Şöyle olsun. Hayatına gireceğim.
Neyse bu oldu. Lan burası neresi lan? Lan şehrim nerede benim?
Şöyle kişi kim çiçeği biliyor musun beni?
Ne oldu İbo?
İsmail, sen kim beni çiçeği biliyor musun?
Kim? Oğlum sabah sabah da böyle gelmezsin yanıma.
Havi abla, Havi abla çiçeği.
Oğlum bir şey yapmıyor. Ana burada birisi var.
İsmail dedim, İsmail, İsmail çıkıyor.
Ee, kitapları.
İsmail.
Tık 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 tık.
Kim o?
Benim fakir.
Sen kimsin lan?
Uf, uf.
Aa. Oğlum beni tanımadın mı, ben fakir. Ne vuruyorsun işte?
Vurma oğlum, vurma lan.
Abi vurma vurma. İki buçuk kalbim.
Git zırhını giy. Senin zırhın yok mu lan? Bekle lan sen. Gel lan evine.
Kilitledim kapımı.
Bak pencereni kırarım, sandığını alırım ha. Git üstünü giy. Fakirleştin. Ya geri kapanıyor ya.
Açık geri havi. Havi.
Of, şunu üzerine
Sana dedim işte.
Havi rozayı.
Evet yattı.
Ve halal bir havi rozayı şu. Hoş aranozi.
Bizim uykumuz gelmiyor.
Ya.
Sen bilgisayarı ne zaman getirdin?
Şöyle.
Baba çal, anne aldı çaldı.
Çaldım. Ama ben sesim.
Lan siz bilgisayarı şarjdan çaldınız.
Evet.
Sizi kaçaklar.
Lan bunlar benim ağacım.
Aa, oğlum hayırdır lan?
Git lan buradan.
Hayırdır lan?
Benim ağacım lan.
Sen
Ben daha sert vuruyorum. Benim kılıcım daha çok sert.
Aa kaç.
Benim ağaçlarımı kırma.
Dest به hayatım.
Kıracağım lan. Kıracağım lan. Kıracağım lan. Kıracağım lan. La.
Bak acıyorum, vurmuyorum.
O ne? Kanka o ne? O ne?
Ne? Elm, büyülü elma.
Yalancı, öyle bir şey yok.
Bak ismini. Al bir tanesi senin olsun.
Bakayım bakayım. Dur bakayım.
Uy.
Al bir tanesini attım sana. Al senin olsun. Büyülü elma yazıyor.
Güç verdi bana.
Anne, anne bak, anne bak.
Aa, aa. Benim kılıcım sert amacım.
Anne bak. Çıktım.
Şöyle.
Nasıl?
Çend bir çi
Öldürürüm seni bak.
Anne.
Adam ol.
Anne
Ne ne?
İşte Berfin'e de işte Berfin'e de silsin bu oyunu, ben geri yükleyeceğim.
ben bunu da istiyorum.
Sonra bizim yanımıza gelebilirsin.
Ne?
Tamam.
Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız?
Anne internette değil.
Lan yeter.
Ne bu paralı?
Ah.
Kaç.
Ne bu paralı?
Kaç kaç. Arkadaşlar zengin beni kovalıyor.
Biliyor musun? Anne şunu açsana. Anne şöyle takma.
Ay kilitledim.
Aç lan kapıyı. Bak camına geldim.
Biliyorum. Biliyorum.
Kapattım kapımı. <laughs>
Dedim. Ne dedim şimdi?
Cebine buraya.
Lan yanlışlıkla kapıyı açtım. Lan. Ay, kapattım kapattım.
Dur dur kaçma.
E, abi. Lan şimdi ben sana sorarım.
Ah.
İşkence çektireceğim oğlum sana.
Ah, ah, ah.
Ah, iki buçuk.
Kaç.
Kaçın arkadaşlar.
Aha evde. Evdeki eşyalar. Bu ne lan, evde eşya bırakmamış.
Lan ben bunun evine giremez miyim lan?
Evde değil.
Ah! Oğlum girilmiyor lan bunun evine.
Ah!
Lan kaç.
Ben evimden.
E, merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Tek.
Ben çok iyiyim.
Böyle.
Bugün vallahi bilmiyorum. Bir anda böyle bir yere ışınlandım.
Şimdi yüzümü göstereyim.
Şehrimi de bilmiyorum.
Gösterdim yüzümü.
Oğlum bu kim ya? Ben tanımıyorum bunu.
Sen
<coughs>
adı neydi? Fakir numara. Alo fakir.
Oğlum bekle Apple. Alo nasılsın lan?
Tanımadın mı beni? Ben senin yanında yaşıyorum. Benim zengin.
Oğlum kapattım telefonu lan. Bak ikide bir evime gelme ya. Başlayacağım senin zenginliğini.
Ha!
Oo nasıl bir koruma bu ya? Bana ne, ben de gelişirim, ben de gelişirim. Diyeceğim de adamın bir sürü eşyası var ya. Ben nasıl gelişeceğim?
Hı.
Hayır ya. Üf. Arkadaşlar ne yapacağız biz ya? Arkadaşlar ne yapacağız biz ya? Of. Neyse bari.
Neyse.
Dur bir bakalım neler yap. Şu evin üstünü bir onaralım.
Yaslarımı keseyim.
Lan lama.
Altı tane bundan ya. Cani ya. Lama falan filan görünce hemen öldürüyor.
Hayırdır lan seni? Kafanızı kırarım. Köylü bu benim lama bu. Git lan buradan. Git lan. Git lan.
Cani gibi köylülere saldırıyor.
Şöyle kafanı öldürürüm ha. Tavuk gel. Seni ipine bağlayacağım. Şartla çekeceğim seni.
Lan sesi geliyor bunun.
Tavuk. Gel lan.
Bağırma.
Gel diyorum sana. Tavuk. Bak.
Neyse ben de odun kasayım keseceğim.
Ölmek istiyor musun tavukçum? Tavuk ölmek istiyor musun? Heh.
Şöyle şunu kas.
Şöyle yola gel. Şöyle. Şöyle. Gel tavuk.
İyi, kilitledim oraya. Kapısını. Arkadaşlar şöyle vur kafayı. Oh. Vur kafayı.
Tavuk.
Bak. <clears throat>
Yatarsın sıçın.
Hmm, son. Aa! Bekle, son kez.
Git lan evimden.
Son kez vuracağım. Açıldı lan. Son kez vuruşumda açıldı. Ee, kaç.
Evine bak önce.
Evim çok güzel benim.
Evine tavuk girmişti.
Lan bana yemek verdi. Yes.
Fırınında fırınına bak, pişir onu.
Yes be. Aslında bu zengini az bir şey sevdim ha.
Yemeğe de bak.
Aferin ona. Salak. Bana yemek verdi yanlışlıkla.
Ne?
Yok lan.
Şimdi başka bir tavuk bulacağım. Onun evine pişir, iki tane tavuk koyacağım.
Şöyle arkadaşlar. Gidelim. Şu evine baskın yapalım. Kapıyı açık bırakmış. Bu ne ki baskın? Aa, öleceğim, öleceğim.
Gel lan buraya. Git lan buradan.
Git lan buradan.
Kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledim.
Lan kapıyı kilitledi lan.
Git lan. Kilitledim.
Aa, açılmıyor lan kapı. Açılmıyor oğlum kapı. Kendisi açıyor, dalga geçiyor. Salak ya, benden korkuyor.
Elmas makinem.
Arkadaşlar elmas makine falan filan bahsediyor şöyle evin arkasına.
Ne diyorsun lan? Niye beni dinliyorsun? Gel lan buraya.
Atçık gel gidelim.
Atını öldürürüm ha.
At benim atım oğlum. Atımı öldürdün.
<laughs>
Bir de gülüyor.
Aa! Lan o kılıcın kırılınca gösterilmez. Lan öldüm ben. Ben senin var ya. Bir de kahkaha gülüyor.
Bana.
Bırak lan eşyalarımı.
Aa. Geleyim de oraya gitmesin. Allah'ın çöpleri. <laughs> Bak bir daha.
Lan öldürürüm lan. İşlemiyor lan bana vurduklarını. İşlemiyor lan. Yeter lan. Başlarım sana da lan. Senin bir eşya kırıldı.
Ya. <laughs>
Benim bir şey kırılmadı ki. Aa, şimdi eşyam kırıldı.
Eşyam kırıldı.
Lan yağmur yağıyor, eve gideyim.
Hayır. Yağmur başladı. Şimdi nasıl götüreyim ben?
Şu bunların gücü kalmadı ya. <clears throat> Neyse ki üstünü kapattım. Yes be. Şunu da kır.
Koyuncuk. Gel seni bir eve götüreceğim. Sen üşüyorsun ya. Gel koyuncuk. Ben seni kendi evime götüreyim. Gel koyuncuk. Gel ben koyunları seveyim.
Şöyle.
Acaba fakirin evine mi götüreyim? Fakir aç kapıyı, sana hediye getirdim.
Oğlum ilk defa senden güzel bir şey bekliyorum. Dındın. Bir dakika kendime bir tane şey yapayım.
Sana güzel bir şey getirdim. Çabuk ol lan. Islanacağım dışarıda.
Açtım. Buyurun.
Gel.
Ne demiştin?
İçeri getirdim.
Like koyun mu veriyorsun bana?
Gel öldür ye.
Çok teşekkürler. Gerçekten iyiliğinizi unutmayacağım.
Şu ipi ver bana, ben biraz daha getireyim. Ben zaten benim sınırsız yemeğim var.
Bir dakika.
İstiyor musun bir tane daha ondan?
Olur. Veriyorum ipi. Al.
Al sana bir tane vereyim. Hatta beş tane veriyorum. İpi, ip, sen, ip, ip, sana, ip sana geldi ha, ipi ver.
Tamam. Şimdi siktir git başımdan. Oy nasıl laf koydum ama. Git lan başımdan. Ya git evimden, evimi soğutuyorsun. Açmayacağım ki kapıyı. Rüyanda görürsün. Rüyanda görürsün. Rüyanda görürsün. Kırma kapıyı.
<laughs>
Lan kırma.
Bekle, kıramıyorum. Gücümü alacağım, kıracağım. Yes!
Beyler.
Fakir.
Yeah!
Yeah!
Yeni kapı koydum.
Yeah.
Fakir. Fakir.
Aferin lan, benim evimi korumak böyle.
Ama olur mu sen?
Bugün ben de zengin olacağım lan. Sorarım ben sana.
Olursun olursun. Sana elmas makinemden eşyalar vereceğim. Bak mesela çok güzel şeyler yapıyorum.
Yeah. Lan dalga geçiyor.
Evinin önünü geçerim.
Ah, kapattım. Ya oğlum git yatağa ya.
Neyse ya ben de yatayım. Fakir de gidiyor. Zaten.
Şöyle yatayım. Uf, olmuyor. Bu evde çok soğuk hep. Yemin ederim üşüyorum ya. Oh.
Neyse.
Sabah oldu. Lan! Kapımı açın.
Fakir. Ben yaptım. O zengin blok. Zenginlerin bloğu.
Bana ne kardeşim ya.
<laughs> Sınırsız o, sınırsız.
Ya yapma.
Sınırsız.
Evimi kırarak çıktım ben.
Evini boka çevireceğim.
Elmas yaptı evimi salak.
Al. Al evini böyle yaparım. Al evini böyle yaparım. Elmas makine. Sen niye? Ya!
Aldım. Yemin ederim aldım.
Ha!
<laughs>
Ha!
Of, salak gibi beş tane altın elma vermişti bana.
Çok kızdırdım. Çok kızdırdım fakir. Fakir. Bedelini ödeyeceksin. Çok kötü bedelini
Arkadaşlar şöyle bir tane kılıç yapalım. Şu zengin boş boş konuşsun hala.
ödeyeceksin. Zengin götürüyorsa gel lan.
Evin kapısını çok güzel kilitledim.
İsa ya olmadı ya. Of. İsa ya olmadı.
Niye?
on beş dakikayı geçti.